Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlere Facebook'ta sayfa açmasını göstereceğim. Videomu lütfen beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi nereden nasıl yapacağınızı göstereceğim şimdi size. Bu ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. İlk olarak Facebook'umuza girelim. Facebook'umuza girdik. Şimdi şurada şu aşağı doğru ok var. Oraya tıklayalım arkadaşlar. Sayfa oluştur butonu var. Oraya girelim. Burada öyle değişik şey, ne desem, ne tür bir grup olacağını gösteriyorsunuz. Yerel işletme, şirket kuruluş, marka ve ürün, dava ve topluluk, sanatçı, müzik grubu veya tanınmış kişi veya eğlence. Ben eğlence üzerine kuracağım arkadaşlar sayfamı. Kategorisini seçiyoruz. Mesela amatör spor kulübü olabilir. Adınız deneme yapalım. Deneme sayfası. Evet arkadaşlar, kullanmaya başla dediğimiz zaman bize isim öneriyor. Senin koyduğun isim geçersiz diyor. Düzeltilmiş şeklini gösteriyor bize. Kullanmaya başla. Şimdi bekleyelim arkadaşlar. Açıldı mı? Galiba açıldı. Evet. Burada hakkında, sayfanızın hakkında bilgi veriyorsunuz. Mesela deneme ürünleri, deneme sayfası diyebiliriz. Deneme sayfası gerçek bir sporcu, spor takımı veya lig mi diyor. İsterseniz evet diyebilirsiniz veya bir takım, bir lig, bir sporcu falan ismi koyarsanız evet demek mecburiyetindesiniz. İsterseniz hayır deyin. Ben evet diyerek geçeceğim.
Deneme sayfası bu sporcunun spor takımı veya ligin Facebook'taki yetkili temsilcisi mi olacak? Hayır. Sayfanı resmi temsilcine bağla. Buna hiç gerek yok. Profil bilgileri kaydet diyelim. Profil resmi istediğiniz bir resim buradan bilgisayardan veya internet sitesinden aktara tıklayarak yapabilirsiniz. Bilgisayardan bir göstereyim size. Şu ne resmiymiş? Yüklensin. Bir daha deneyelim. Heh, geldi. Bu resim veya internet sitesinden aktar derseniz buraya ismini yazmak zorunda kalacaksınız. Ama hiç denemeyin onu. Bilgisayara indirin resmi. Oradan doğru yaparsanız daha kolay olur. İleri diyelim. Sık kullanılanlar. Sayfana istediğin zaman kolayca erişmek için şu yan tarafta birazdan gösteririm onları. Onu da ekle derseniz ekler yan tarafa. Geç diyelim bunu. Göstereceğim birazdan burayı da size. Daha fazla kişiye erişmemizi diyor. İlgi alanı, yaş sınırı, cinsiyet, bütçe. Burada 31 günde sayfanızı beğen 126 kişi beğenirse 31 günde 11 lira para kazanacağınızı söylüyor. Veya 60 günde 240 lira para 240 beğeni olursa 21 lira kazanacağınızı söylüyor. Buradan istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. İsterseniz buradan Amerikan doları, Kanada doları, avro veya başka bir para birimi yapabilirsiniz. Ama ben Türk lirasını yapacağım. Cinsiyet olarak erkek veya kadınlar fark etmez. Ama kadınlarda da sporu çok seven insan tanıyorum ben. Sayfa tanıtımını geçelim. Çünkü para istiyor. Ve sayfamız açıldı. Sayfayı açtık. İleri diyelim. Burada bir şeyler diyor. İleri ileri derseniz düzelir. Şimdi hemen kendi profilime girdim. Ay.
Çok kötü olmuş çocuk. Allah yardımcısı olsun adamın. Evet arkadaşlar. Az önce sık kullananlara ekle diyordu. Burası oluyor sık kullananlar. İlgi alanlarına girer büyük ihtimalle. Pardon, sayfalar. Sayfalar yazıyor burada. Buraya girer. Buradan sayfanıza hemen giriş yapabilirsiniz. Veya aynı aşağı doğru oka tıklayıp buradan da girebilirsiniz sayfanıza. Böyle benim sayfam var. Beğenirseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Buradan da girebilirsiniz. Böyle bu şekilde girebilirsiniz buraya da. Sonradan böyle olacak ve kendi profilinize giremeyeceksiniz arkadaşlar. Gene aşağı doğru oktan kendi isminize girersiniz arkadaşlar. Buradan kendi profilinize, ana sayfanıza falan geçebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Videomu lütfen beğenin.